Kısa vadedeki görünümü konuşacağız sizlerle birlikte. Öncelikle şunu söyleyeyim sizlere. 25.000 250.000 dolarlar var. Bu noktayı gördükten sonra sert bir düşüş yaşıyoruz. Önceki videolarımızdaki analizimizi aklınıza getirmenizi istiyorum şu anda. Sonrasında buradan sekme geliyor ve şu anda 25.000 158.000 dolarları falan görüyoruz ve şu anda düşüyormuş gibi bir izlenim var. Öncelikle grafiğe, kısa vadedeki grafiğe genel hatlarıyla birlikte baktığımız zaman iyi durduğunu söyleyemem sizlere. Çünkü bakın burada bir iğne var. Ondan sonrasında bir geri dönüşüm mumu atılıyor burada ve yukarı gidiyor. Aynı iğne bir altında. Bu ne demek ister bize kısa vadede? Örneklendirmek gerekirse mesela bakın burada bir iğne var. Sonrasında altında da bir ufak iğne var yakın birbirine. Sonrasında bir düşüş, ondan sonrasında çıkış. Bu yüzden eğer ki bir düzeltmenin içerisine girersek korkmamanızı öneririm sizlere. Ve şu anda destek konumu olarak önemli bir noktadayız. Buranın kırılımı nereye kadar bize düşüşü yaşatır, bunu konuşacağız şimdi. Öncelikle şu anki destek konumumuz 24.000 282.000 dolarlar. Eğer ki buranın altına bir sarkma söz konusu olursa bir altında 23.505 dolarları var. Ondan sonrasında 50 günlük hareketli ortalamamız var. Bu da tam buradaki destek konumumuza tekabül ediyor. 23.000 218.000 dolarlar. Bence bu nokta önümüzdeki süreçte önemli olacaktır. Fakat bugün haftalık kapanış var. Haftalık kapanışa doğru aşağı vuruyormuş izlenimi verebilirler. Gördüğünüz gibi burada haftalık bazda 50 günlük hareketli ortalamamızı deniyoruz. Öbür hafta içinde bu haftalık kapanış bunun üzerine gelmediği için teknik analizciler bu şekilde patlayabilir. Bu yüzden bu izlenim nasıl etkisi olacak bunu konuşalım şimdi. Haftalık bazda gördüğünüz gibi 50 günlük hareketli ortalama var ve burası da zaten tam bizim direncimize tekabül ediyor haftalık bazda. Bu dirençte neresi oluyor? 24.000 354.000 dolarlar. Tam seviye vermemiz gerekirse 24.000 316.000 dolarlar. Buranın üzerinde bu hafta bir kapanış gelirse bence önemli olacaktır ve bizi bir yukarı seviyeye, yani o dediğim 26.700'lere taşıyacaktır diye umuyorum. Çünkü gördüğünüz gibi bakın buradaki direncimiz günümüzde de çalışmıştı, geçmişte de çalışmıştı ve burada da çalışmaya devam ediyor. Buradan çok kez red yedik. Hatta geçenki videolarda bunu sizlerle birlikte konuştuk. Gördüğünüz gibi bakın burada bir iğne var. Geçmişte ne zaman olmuş bu? 2020 14 Aralık'ta olmuş ve günümüzde 20K'lara çöktükten sonra burası da direnç olarak çalışmış. Sonra 16.000 dolarlardan yukarı doğru giderken burada da çalışmış ve alta doğru gitmiş. Yani bunun düzeltmesini yaşadıysak şu anda hareketli ortalamaların altında kapatıyormuş izlenimini verip ve bu direnci geçemiyormuş izlenimini verip yukarı doğru öbür hafta içinde çıktığını görme ihtimalimiz Çok yüksek. Burada herkes korktuğunu söyleyebilirim sizlere. Dediğim gibi ufak %5, %10'luk düşüşler onları korkutacaktır ve bu da biraz psikoloji yönetimine ve duygulara giriyordur. Bunları topladığımız zaman burası bizim için tek mum konumu olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki buraya geçersek çok sert bir yükseliş 28'lere kadar bence, ama buraya geçemezsek çok sert bir düzeltme içine girebiliriz. Bilginiz olsun. Kendinizi korumanızı istiyorum sizlerden. Önemli bir noktada olduğumuzu kaç haftadan beri söylüyorum ve buranın önemli olduğunu da sizlere söylüyorum. Böyle bir izlenim verip yukarı doğru vurma ihtimalleri çok yüksek bence. Günlük bazda Golden Cross geldi. Bu Golden Cross'un hala daha fiyatlandığını düşünmüyorum. Hareketli ortalamalarımızı tuttuğumuz sürece hiçbir problem yok. Maksimum bence görmemiz gereken nokta neresi olur diye soracak olursanız 20.000 dolarlar. 20.000 dolarları kaybetmediğimiz sürece bir problem yok. Ama buranın altında böyle kapatıyormuş izlenimi verirlerse bu da önemli olacaktır bence. Fake out olabilir büyük ihtimalle. Ha buraya kadar şu anda düşmesini bekliyor musun diye soracak olursam beklemiyorum. Sadece sizlere senaryoları anlatıyorum. Bu yüzden bu hareketli ortalamaları tuttuğumuzu görmemiz lazım. Nedenini ise şöyle izah edeyim sizlere. Geçmişte gördüğünüz gibi burada 2020 Mart çöküşünü yaşadığımızda gördüğünüz gibi yükseliyor. Üstüne atıyor hareketli ortalamaların. Sonrasında bakın bu hareketli ortalamaları kaybetmiyor. Özellikle 200 günlüğü kaybetmiyor. Bu yüzden arkadaşlar bizim 200 günlük hareketli ortalamamızı kaybetmediğimiz sürece hiçbir problem görmüyorum ben. Bu 200 günlük hareketli ortalamada şu an yatay gidiyor ve şu anda tarih 19.02.2023 tarihinde 19.729.000 dolarlardan geçiyor. Bu 200 günlük hareketli ortalama. Bu yüzden burayı kaybetmediği sürece yönün yukarı olduğunu hala daha söyleyebilirim sizlere. Haftalık bazda bunu konuşuyoruz zaten birçok kez. Ölüm kesişimi var. Bakın bu ölüm kesişimi işliyormuş gibi bir izlenim, bir hava yaratırlarsa mükemmel olur. Bence ilk çeyrek hedeflerimiz gelecek ve Nisan, Mayıs gibi en kötü yükselişlerin son bulacağını düşünüyorum. Bu yüzden ben planımı ilk çeyreğe göre yaptım. Yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan, en kötü Mayıs. Bu aylar arkadaşlar kar yapma aylarımız ve realize etme aylarımız olarak düşünüyorum. Tabii ki de şu anda Şubat ayındayız. Bitcoin yükselmeye karar verirse bir ay içinde bile 45 bin dolarları veyahut da 40 bin dolarları görebilecek bir varlık. Bu yüzden belli bir süreç yavaş gidecektir. Sonrasında süreç hızlanacaktır. Eğer ki biz bu sürecin yavaş olduğu bir dönemin içerisindeysek ve sürecin hızlı olacağı döneme ilerliyorsak önümüzün açık olduğunu sizlere söyleyebilirim. Ben buna göre planlarımı yapıyorum. Sizler de kendinize göre stratejilerinizi oluşturabilirsiniz diyorum. Haftalık bazda da 50-200 günlük hareketli ortalamamızdan dediğim gibi red yermiş gibi yaptık. Fakat burası zaten bizim için önemli bir direnç noktası. Buradan reddimizi yedik, düzeltmemizi yaptık. Şu anda direnç Noktasının üzerinde kapanışa gidiyoruz. Gelin burayı milimetrik bir şekilde sizlerle birlikte alalım. Burası milimetrik bir şekilde neresi oluyor? Tam 24.300 dolarlar oluyor. Bu yüzden bu haftayı, bu geceyi 0300 mumunu 24.300 dolarların üzerinde kapatırsak olumlu olacağını düşünüyorum. Kısa vadede de genel hatlarıyla baktığımız zaman bir düzeltmenin içerisinde olduğumuz gibi gözüküyor. Bir düşüş görüyoruz ama bu önemsenecek bir düşüşün olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde inandırmadan gitmesi lazım. Sizlere geçenlerde ne dedim arkadaşlar? Bu yükseliş gelmeden önce bakın burada bir iğne görüyorsunuz. Bundan red yermiş gibi yapar, sonrasında tek mum atar. Bunu unutmayın. Bakın şu anda kaç günden beri deniyoruz burayı. Red yermiş gibi yapıyor. Tek mum atma ihtimali çok yüksek. Fakat şu anda günlük bazda kötü bir izlenim varmış gibi gözüküyor. Bakalım bu gece nasıl bir kapanış olacak. Yani neden şu an korkmaya başladım? %1 bile olsa birazcık korktum. Neden? Bakın bu iğne bir altında da bir iğne daha. Yani bunu ne zaman yapmış en son? Mesela bunu yükselen tepe olarak yapmış. Gördüğünüz gibi iğneler atılıyor. İğneler atılıyor. Bir yükselen daha yapıyor iğne ile birlikte. Sonrasında düşüyor. Bunun şu anda bir tersini görmekteyiz. Ben bunun işlemeyeceğini düşünüyorum. Yönün hala daha yukarı olduğunu düşünüyorum. Ama önemli destek hatlarımızı da sizlere vereyim. Sonrasında videomuzu bitireyim. 24.272 bin dolarlar önemli destek hattımız olduğunu söyleyebilirim. Hatta tam milimetrik şu nokta. Bu iğnemize bir retest atmış gibi duruyoruz şu anda. Eğer ki bu noktadan bir dönüş yaşarsak Bitcoin burayı kırabilir. Bu aşamada direnç noktasını kırabilir. Ama bu nokta kırılırsa bir altında bir destek hattı daha olduğunu sizlere söyleyebilirim. 23.739 bin dolarlar ve buranın altında ise arkadaşlar şu noktanın öneminin büyük olacağını düşünüyorum. Bu noktada 22.700 dolarlardan geçiyor. Bilginiz olsun. Sizlere kısa vadedeki destek hatlarını verdim. Şu anda destek hatlarımızın bir tanesindeyiz. En önemlisinde olduğumuzu düşünüyorum. Buradaki iğnemize retest atmış olabiliriz. Bunu da ilerleyen günlerde cevabını zaten bizlere gereken cevap gelmiş olacak grafik üstünde. Bunu hep birlikte yaşayacağız. Hızlı bir şekilde hızlı bir bilgilendirme videosu ile birlikte sizlerin karşısındayım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.